Likya Uygarlıkları Müzesi ve Andriake Limanı'na geldik fakat oraya gelmeden önce şöyle şurayı göstermek istedim. Hemen oranın altında. İşte bu kokar su vardı ya, oranın devamı, yani farklı bir e, kanalı diyeyim size. Farklı bir taraftan akan kısmı. Yani birkaç yerden çıkıyor geliyor bu. Burada insanlar yüzüyorlar. Bayağı bildiğiniz buz gibi bir su. Böyle güzel bir manzarası var. Burayı da göstermek istedim. Likya Uygarlıkları Müzesi'ne geldik. Şu girişte çok güzel lahitler ve kabartma taşlar var. Mozaikler. Bakın. Burada da böyle savaş sahneleri falan anlatılıyor. Şunları göstereyim dedim girmeden. Burası biraz büyük sayılır. Gezeceğiz. Lahitler bunlar. Bunlardan dediğim gibi her yerde görebilirsiniz. Yol kenarlarında, orman içlerinde, şehir içinde. Şu lahitlerden her yerde var buralarda. Bakın şu figürleri göstereyim. Yazıtlar var taşın üzerinde. Şuralarda falan. Şu. İçeride çok daha fazlasını göreceğiz. Şu tavus kuşunu göstermek istedim. Bakın şurada da var. Tabii tavuklar, horozlar da var. Bunları şey besliyormuş. Burada kazılar hala devam ediyor ya. Yani daha önce geldiğimde konuşmuştum. Buranın kazı başkanı bunları besliyormuş. Burada küçük bir yer yapmış böyle. Çok da güzel. Bakın burası bayağı büyük. Şöyle gördüğünüz gibi biz henüz daha şu baştayız. İleri doğru gideceğiz. Çok uzatmamayı planlıyorum ama yani büyük olduğu için müzede de bayağı birçok şey var. Drone uçurmak yasak diyor bu arada. Ondan dolayı hani uzun sürebiliyor. Sarnıç var burada mükemmel böyle yerin altında. Oraları falan göstereceğim. Şöyle az ilerleyelim. Buralar zaten böyle böyle küçük küçük şeyler, yapılar. Yine açarım arada bir. Şu gördüğünüz sulak yerler. Şuralar falan. Bu arada şurada da muhtemelen kilise vardı. Bakın. Bu sulak yerler önceden hep işte denizmiş. Burası böyle işte denize bağlanan bir liman kanalı gibi düşünün. Buralarda hep gemilerin bağlı olduğunu falan düşünün. Tabii sonra alüvyonlar bunları doldurmuş bu şekilde. Böyle yapıları da görüyorsunuz. Burada da yine bir kilise kalıntısı görmektesiniz. Birkaç tane kilise var bu limanın içerisinde. Bir tanesi de burası.
Bir, birkaç tane sütun kalmış ve tabii ki şu ön kısım. Bizde camide mihrap diyorlar ya işte. Hristiyanlarda da orası mihrap gibi düşünün. Şu sarnıç şunun arkasında. Buralar bir takım zengin insanların destekleriyle bayağı bir gelişmiş. Gemiler için, yani gemilerin getirdiği tahıllar, şunlar bunlar, zeytinyağları falan hep buralarda depolanmış. Şuradan içeri gireceğiz şimdi. İşte burası. Bunun altı sarnıç. Ve bakın şuradan su çekmek için bir kuyu gibi açmışlar. Sarnıcı sallandırıyorlar. Sarnıcı da şuradan giriliyor. Şu kuyuyu göstereyim. Buralarda böyle atölyeler gibi düşünün. Bir takım hani bizde böyle fuarlar kurulur da küçük küçük atölyeler olur ya, bakın şu odalar hep öyle düşünün. Öyle. Bakın şu da kuyu. Tabii şu tahta kısmı sonradan yapılmış ama bakın aşağı doğru gidiyor. Kendimiz birazdan gireceğiz şimdi içeri. Karanlık olabilir, çıkmayabilir, bilmiyorum. İnşallah biraz çıkar görünür. Şurası da müze kısmı. Orayı da göreceğiz. Bakın bir kuyu daha. Şuradan da içeri giriliyor. Sarnıç. İnşallah çeker. Şöyle göstereyim. Mükemmel değil mi? Tarih işte. Bakın. Gerçekten insan bir garip oluyor sanki o dönemlere gidiyor değil mi? Şuraya bakar mısınız abi? Bakın şurada bir şey var. Görünüyor mu bilmiyorum. Su kanalı gibi. Ucu oraya dayanmış. Hani boru akıyor gibi düşünün. Muhtemelen şu etraftaki az önce gösterdiğim kaynaklardan beslendi burası. Ve kuyuların da şurası, az önce yukarıdan baktığımız kuyular burası.
Bir diğeri de burada. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Yakından bakın. Boru sistemi yapmışlar. Kanal gibi. İçerisi serin. Gayet güzel. Burası merdiven işte. Işık vuruyordu da merak ettim ne iş diye. Dışarıdan gelen ışık. İşte böyle. Bakın şurada da var. O kanal olayı. Ve buradan çıkıyoruz. Olamaz. Hayır. Hayır. Aha açıkmış. Abi. Bu figürü ben Medusa'ya benzetiyorum ama bilmiyorum. Şurada bazı eserler tadilattaymış da ben şey zannettim. Kapalı olabilir mi diye düşündüm. Değilmiş Allah'tan. Şuna bakar mısınız? Şimdi müzeye gireceğiz içeride. Şurayı, şuraları bir göstermek istiyorum. Burada bazı replikalar var. Bakın. Şurada bir gemi replikası. Sandal. Ve büyük işte hani dedim ya burayı ambar olarak kullanıyorlar. Bunların içerisinde böyle tahıllar, zeytinyağları, bakar mısınız kocaman. Benim kadar. İçine biz gireriz yani. <clears throat> Bu arada şunu görünce aklıma geldi. İçeride denizcilikle alakalı birçok şey de var. Tabi burası bir liman bölgesi olduğu için. Şunlara bakar mısınız abi? Of, bir parşömen figürü. Şunlara bakın. Hepsini böyle tek tek aslında çok detaylı da göstermek hem vakit alıyor hem de şöyle bir durum var. Aa, burası da sinagog bu arada, Yahudilerin ibadethanesi. Şöyle bir durum var. Bazı yerlerde gelip gözümüzden görmemiz lazım. Yani en ince detayına kadar göstermek. Tamam, bazı detayları gösteriyorum ya. En ince detaylarına kadar göstermek sizin geldiğinizde alacağınız hazzı efendim ne yapabilir? Düşürebilir. Bu böyle gidiyor.
Bakın şurada ördekler var. Belki görülüyordur, bilmiyorum. İşte böyle. Şimdi müzenin içine girelim. Burası bu arada işte bir tahıl ambarıymış. Bir şeyler bulup buraya koymuşlar. Şu diğer taraftan girip böyle bu tarafa doğru çıkalım. Şimdi bu kısımda fazla bir şey yok. Sadece buranın tarihini anlatıyor. Efendim, bu bilgilere birçok yerden ulaşabilirsiniz. Yerlerdeki döşemelere üzerine korumalık böyle cam yapmışlar. Ama görebiliyoruz şeyi. Bunlar sanıyorum neymiş? İlk Likya seyyahları. Hmm. Likya uygarlığını araştıran seyyahlar. Of. Ahşap bir ikona. Heh, ikona ya. İkona adını getiremedim yani. Alanım olmasına rağmen adını getiremedim. Bazı şeylerden uzakta kalınca unutuyorsun. Şimdi az önceki kilisede de bu, bu arada şu on iki tanrılı e, stel muhabbeti burada bir kült diyelim. Bu bölgede, Likya bölgesinde böyle kutsal bir takım kitabeler ve böyle on iki tanrılı bir efendim figür kabartmalar var. Burası çok böyle bir şeylerin olduğu bir yer değil. Bakın şurada yine kabartmalar ve Likya bölgesinin komple Teke Yarımadası'nın neyi? Bir çizimi. Biz şu an şu bölgede, şuralardayız. Diğer odaya geçelim. Oradan devam edelim. Şu ikonalarla ilgili bir şey söyleyecektim. Az önce kilisede duvarlarda olan şeyler aslında ikona diyorlar. Bu ikonalar aslında ruhu, ikonaların bir ruhu olduğunu e, düşünülüyor Hristiyanlar tarafından. Şuralara gireceğiz, gezeceğiz. O kısmı da anlatayım bu arada. Şunlara da bakalım bir yandan. Flaşla çekim yasaktır. Bunların hepsini göstereceğim. Ee, hani hatırlarsanız orada belki dikkat ettiyseniz bir kişi Hristiyan e, Lahit'in, Aziz Nikolas'ın o e, ona ait olan olduğu düşünülen lahitin üstüne bir şey koyuyordu. İşte o da ikona. <clears throat> Burada efendim neler var? Bir takım paralar gördüğünüz gibi. Şöyle yakından göstereyim. Sonra hızlıca geçeceğim. Şöyle hızlıca geçiyorum. Yazıt parçaları.
Şöyle bir ortam. Diğer odadan devam edeceğiz. Böyle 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 gidiyoruz. Evet, burada denizcilik aletleri. Gördüğünüz gibi çapalar. Ondan sonra bakın şu galiba neydi bu? Ha, bu da bir çapa aslında, evet. Bakın. Ama daha ilkel bir çapa. Bakın çapa niyetine kullanılan taşlar. Zincirler, o çapaların efendim daha büyük gemiler için e, kullanılan zincirler. Şöyle şuradan gidelim. Küçük testiler, şu e, çanak çömlek, pişmiş topraktan yapılan, ah işte o olta iğnesi. Bakın ne zamana ait? İkinci, üçüncü yüzyıla ait. Yine çömlekler, amfora. Buralara geleceğiz. Şu tabak çanakların. Ya böyle bunların nasıl bu kadar böyle büyük bir sanat eseri değil mi ya? Şuna bakar mısınız abi? Var mı böyle bir kalitede bir şey şu anda? Bilmiyorum. Tabak bunlar, tabak çanak. Şunlara bakar mısınız? Hafif böyle camımsı, kristalimsi bir yapısı var. Belki de camdı. Veya ama toprak diyordu galiba. Evet, toprak diyordu. Az sonra. Şurada eski olayları anlatan bir savaş gemisi anlatısı var. Şu arkadakiler kandiller, küçük küçük. Bunlar da çapa arkadaşlar. Şuna bakın. Topraklar. Bir ticaret anlaşması. Yazıt. Şöyle bakın. Bu arada şunlar hala duruyor. Bakın. Üstü kapatılmış. Yani şunlar da şey. Arada bir mesafe var. Aslında e, tam normal zemine basmıyoruz.
Ben şimdi buraları hızlı hızlı geçip sizleri fazla oyalamadan, videoyu da uzatmadan, ama bakın şuna bakar mısınız ya, bak şu görünüyor mu? Üstündeki desenler, şunu mükemmel ya, bakın. Parfüm kutuları falan bunlar. Değirmen taşları. Sepetler. Of, şu sanata bakar mısınız ya? Kanatlı, atımsı, insanımsı bir varlık. Ok uçları, mızrak uçları, bakın. Şunlar e, taş balta, demir tunç kapkacaklar. Bir şeyin kapağıymış. Bakın şu on numaraya bakın. O şeyde işte o medusa var ya. Ah, kanca var yine burada. Mükemmel. Bunlar küçük böyle metalden efendim parçalar. İşte böyle. Heykeller. Romalı asker komutan. Bir tiyatro maskesi. Tabii figür olarak bir maske. Onu tutup da suratlarına giymiyorlardır diye düşünüyorum. Minik kandiller, altın aksesuarlar, ziynet eşyaları. Mükemmel değil mi? İnsanoğlu her devirde süslenmeyi seviyor. Cımbızlar bakın. Ta iki bin yıllık arkadaşlar. Düşünebiliyor musun? Boncuklar bakın. Boncukla, yani şu mavi olanlar kolye, boncuk kolyesi. Aynalar var. Dördüncü, beşinci yüzyıl. Yedi numara neymiş? Fibula.
Yüzükler, efendim, iğneler, kemer tokaları, kolye sarkaçları falan. Şuraya birazdan geleceğim. Balıkçılık, o dönemdeki balıkçılık olayını anlatan bir sahne yapmışlar. Bunlar sepetler, içlerine o toprak şeylerin parçalarını koymuşlar. Balık ağları vesaire. Şuraya geçeyim. Çok sessiz konuşuyorum biliyorum ama böyle yerlerde özellikle sessiz konuşuyorum. İğneler falan. Bunlar tabii kemikten, efendim, taştan yapılmış eşyalar. Topraktan, taştan. Küçük minik kutu parçasıymış, bakın şu. sekiz numara. Şu. Şunlar cam eşyalar. Şişeler, kaseler, bilezikler. Cam önceleri bir mücevher gibi değerliymiş arkadaşlar. Çünkü işçiliği falan çok zormuş. İkinci, dördüncü yüzyıllar arası işçilikler bunlar. Meyvelikmiş şu. Bir numara. Bunlar da yine gemilerde falan kullanılan malzemeler. Tabii bunlar belki bazı parçaları orijinal olabilir diyeceğim ama yok değil. Bunlar sonradan yapılma, o dönemin malzemelerini göstermek için sonradan yapılma şeyler arkadaşlar.
In, in Roman time, the six
Çanlar, haçlar.
Şu sanat eserlerine bakar mısınız ya? Muhteşem. Of. Mükemmel değil mi? O zamanki, o dönemki ihtişamı hayal edebiliyor musunuz? Bunlar ortalama iki bin yıl öncesine ait malzemeler. Daha eskiler de var. Düşünün yani. Hani medeniyet diyoruz ama şimdi mi medeniyet var? Acaba o zaman mı vardı? Şu sanat eserlerine bakar mısınız? Sunak diyor. Bunlar da hani şöyle sadece buradaki değil, etraftaki bir takım antik kentleri ve yapı, tarihi yapıları, yine ikonalar arkadaşlar. İşte bunların aslında bir ruhu olduğunu inanıyorlar. Buradaki Aziz'in, işte efendim kim varsa ee, onun oraya tecelli ettiğini inanıyorlar aslında. Yine on iki tanrılı adak sitelleri, kabartmaları, heykeller vesaire. Böyle. Ve son bölümdeyiz. Şöyle o zaman da kullanılan yine deniz araçlarının ve ekipmanlarının efendim replikaları. Bir o kuyu şey var ya, makarası o. Şurada da bir sunum var aslında. O sunuma da kısaca bakalım. Hani o zamanı anlatan bir şey. Bakın şu binayı, içinde bulunduğumuz binayı gösterecek. Şu kısım şu an içinde bulunduğumuz kısım. Evet, çıkıyoruz.
Artık pek bir şey olmadığı için ve kapalı olduğu için daha fazla ilerlemiyorum. Ama az önceki sahneyi canlandırmayı gördünüz. İşte buralar önceden öyleydi, ta karşı taraftaki tepelere kadar. Burası da şöyle hep hani limanın devamı gibi düşünün. Olarak ilk girişte yukarıdan gördüğümüz yer aslında burası da bir kilise. Ve burayı bitirip çıkıyoruz. Son olarak burayı da göstermek istedim. Likya Uygarlıkları Müzesi ve Andriake Limanı bu kadar. Şimdi videolarda bazı düzenlemeler yapmam lazım. Çünkü biraz burayı karışık gezdim, yakın olduğu için. Birçok yerine gittim ama belki şöyle bir şey yapabilirim. Tarihi yerler ayrı bir video. Doğal güzellikler, doğal yerler ayrı bir video. Hatta belki üç videoya bölebilirim. Çünkü bayağı uzun olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağız. Videoları tek tek geri incelemem lazım. Andriake Limanı'ndan bu kadar. Kalın sağlıcakla.